Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bugün sizlere Windows 7 bilgisayarı Windows 8'e yükseltmeyi göstereceğim. Normalde bu işlemi yapmaya kalksanız cebinizden 283-500 lira çıkarmak zorunda kalacaksınız. Bunun orijinal CD'sini almak durumunda kalacaksınız. Ama bu yama sayesinde çok kolay bir şekilde yapabileceğiz. İlk olarak lütfen kanalıma abone olun diyorum. Çünkü herkes görsün istiyorum bu videoları. Burada Transpack diye bir şey var. Windows 8 Transpack. Bunu ben videonun altına vereceğim. Bunu açacaksınız. Benim bilgisayarım şu anda Windows 8. Bunu açtıktan sonra evet diyelim. Evet dedikten sonra böyle bir ekran geliyor karşımıza. Buna buradaki ayarları hiç dokunmayacaksınız. Ayarlarınız bu şekilde olacak. Burada Vista'da olacak. Only olacak bu. Windows 7'ler için yani. Windows XP'ler sadece görünümünü verebilirler. Onun için Windows 7'ler bu şekilde ayarlasınlar. Benim bilgisayarım zaten şu anda Windows 8 oldu. Ben bunu Windows videonun altına vereceğim. Exit diyorum. Şu anda bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bakın. Windows 8 orijinal hali yani. Apaynısı. Hiçbir hile orada yok arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bende yalan yoktur. Yani gerçekten de oldu, denedim. 2,5-5 dakikanızı alır en fazla bunu kurmak. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bunu açacaksınız. Açtıktan sonra evet diyeceksiniz. Evet dedikten sonra install değil de size burada yükleme seti falan bir şeyler yazar. Ona tıklayın, yükleyin. Ve 2,5-5 dakikada işleminiz hallolmuş olur. Ve bilgisayarınız artık Windows 8 olmuş olur. Cebinizden hiç para yakmadan yapmış olursunuz. Herkese hayırlı günler.